Anlatarak bitiriyorum hayatımı. Bilmiyorum başka nasıl bitirilir bir hayat. Bir çiçek çizdim bu akşam avucuma. İsmini herşey koydum. Simli ojeler sürdüm yalnızlıktan sıkıldığımdan. Müsveddesi gibi şimdi tırnaklarım yıldızlı bir gecenin. Yıl 2000. Tekke ve zaviyeleri kapatıldı kalbimin. Tombul güvercinler dolaşırdı kiremit çatısında. Bulutlar akardı paçalarından, uğuldarlardı. Kuşların şarkılarından anlarım. Kimse hayra yormaz beni. Kuşbaz ve uçmaya meraklı. Ütüsüz giyerim karabasanlarımı. Sakarım, sık sık çarpar deviririm yazgımı. İçimdeki suyu döktükten sonra işte, ondan sonra şikayetim yok. Rahatım. Taşralı ve safım. Yağmurda unutulmuş bir tanrıyla ahbabım. Balkonda asılı kalır günlerce gökkuşağım. Deterjan reklamına çıkacağız biz ikimiz Tanrı'yla. Ben böğürtlen lekeli çocuğu oynayacağım. O kirli beyaz gömleğim. Ah bir de şu gömleğe göynek diyecek kadar cesur olaydım. Teyzem öldü. Kırkı yeni çıktı. En iyi hikayeleri ölüler anlatır. Ölülerin anlattığı hikayeler İnşirah suresi gibi insanı ayartır. Kırmızı günleriyim ben takvimlerin. Okullar tatil oluyor ben söz konusu olduğumda. Şeker istemeye geliyor çocuklar. Oyun oynuyoruz. Sağlam bir halatla çekiyorum acıyı kendime doğru. Siyah iş günleri müdahale ediyor hayatıma. Mor bir köşe yastığı gibi isyankar oturmak istiyorum ben oysa divanın en ucunda. Çorba pişirmek istiyorum. Sonra kalkıp ekmek kızartmak. Bıçağın ucuyla kazımak aşkı fazla kızardığında. Söyleyin ateşe, ruhunu üflemesin benden gayrısını. Çiçek silindi bu sabah ellerimi yıkadığımda. Ellerim bomboş. Kötü şiirlerden koru beni Tanrım. Amin.